Merhaba, ben Aytennur Sürücü. Bugün dördüncü modülümüzdeyiz. Bunları çekeceğim bugün. Başlayabiliriz şimdi. Evet, şimdi Improve Segmentation'la yani 4.1 ile başlıyorum. Burada bölüklemeyi nasıl daha iyi yaparız onu anlatıyor. Makbuzun tanımlanmasını bir akış halinde göstermiş bize burada. Önce görseli import edilmesi, sonrasında ön işlemlerden geçiliyor. Bölütleme yapıyoruz. Segmentation. Sonrasında post process yani son işlemler var. Sonrasında ise sınıflandırma işlemi yapıyoruz. Pre-processing and post-processing to improve segmentation. Segmentasyonu iyileştirmek için neler yapabiliriz? Burada bundan bahsediyor. Segmentasyonu iyileştirmek için ön işleme ve son işleme kısmında bize ne diyor bakalım. Segmentation iki şekilde geliştirilebilir. Görüntüyü ikilileştirmeden önce ön işleme tabi tutarak ve ikili görüntünün kendisini son işleme tabi tutarak. Bunlar nasıl oluyormuş? Şimdi bakalım. Bakalım ne? Noise removal. Görüntüyü gidermede değişkenliğin ikileştirme üzerinde etkisini anlatıyor burada. İkilileştirmeden bahsediyor. Şunu kapatalım. Bildirim sesi gelmesin. Burada diyor ki düzgün piksel yoğunluğu değerleri ayarlamamız gerektiğini söylüyor. Yani mesela burada bir görüntü vermiş. Şimdi bu görüntüde çok belli olmuyor ama daha bir önceki şeyde 3.3 ya da 3.4'te olması lazım. Görüntü üzerindeki parazitlerden bahsetmiştim. Bu görüntüyü griye çevirdiğimizde özellikle görünüyor. Yazının okunmasını bile engelleyecek kadar parazit oluyor bazen. Bu başka bir nesnenin gölgesinden olabiliyor veya herhangi başka bir etkenden kaynaklanabiliyor. İşte bir fişte, makbuzda olan bir kırışıklıktan kaynaklanabiliyor. Işıktan vesaire gibi şeylerden parazitler oluşabiliyor. Bu parazit gidermede ikilileştirmenin etkisinden bahsediyor. Burada ne diyor? Background isolation and subtraction.
Arka plan izolasyonu ve çıkarması. Arka planı görüntüyü ikilileştirmeden önce izole edin ve kaldırın diyor. Mesela bu fotoğrafı da yine bir önceki modülde görmüştük. Arkada brokoli vardı, elma vardı, işte insan eli var vesaire gibi <clears throat> arka planda çok karışık bir arka plan vardı. Yani çok karışık bir arka plan vardı. Bu arka plan tespit edilmesi çok zor. Yani karışık olduğu için zor. Bu yüzden de ilk önce buradaki yazıları bölütlemiş. Sonra bu yazıyı çıkarıp arka planı öyle tespit etmiş. Ben öyle anladım şu an. Çünkü önce arka planı tespit etmeye çalışırsa arka planı tespit etmek zor. Ama şu kısımda yazıları tespit etmek daha kolay. O yüzden önce kolay olanı yapıyor. Binary morfoloji yani ikili morfoloji. İkili görüntüdeki belirli desenleri veya şekilleri vurgulayın diyor. Mesela burada text'i vurgulamış. Next diyelim. Video var burada.
Sometimes, no matter which threshold we pick, we can't quite seem to get a good binary image. See these pesky specks? Well, they're the result of having a noisy image. We can see many places in the original image where an individual pixel has a noticeably different intensity value than the pixels surrounding it.
Burada şundan bahsediyor. Arka planı kaldırınca küçük noktalar kalabilir diyor. Aslında şu anda da baktığımda mesela belki görselin küçük olmasından kaynaklı ama mesela ben şu şekilde baktığımda siyah noktaları görüyorum aslında da her görsel için olmuyor bu. Parazitleri her zaman göremeyebiliriz. Ancak bazı işlemlere tabi tutarsak biz bu image'leri buradaki parazitler daha görünür hale gelebilir. Mesela burada artık nasıl bir modify yapılmış bilmiyorum ama parazitler gayet net bir şekilde görülüyor. Hatta paraşütçünün yani bu ipleri görünmüyor. Paraşütün iplerini ben göremiyorum. Şurada bir birleşme var gibi. Evet ama net değil. Şuradaki ipler asla görünmüyor. Bu da parazitlerden kaynaklı.
You can smooth out these differences by using a technique called spatial filtering. Spatial filtering is a neighborhood operation where each pixel's value is changed based on neighboring pixel values. How the pixel's value changes depends on the filter. So what
Burada şunu anlattı. Bu görselde işte gri alanda ortalama değerden keskin geçişler olduğu için az önce gösterdi. Mesela griden direkt siyaha geçiyordu falan. Bunu özel filtre kullanarak daha temiz bir arka plan elde edebiliriz dedi.
Bunu da şöyle yapıyormuşuz. Maskeleme yöntemi denen bir filtreleme yöntemi varmış. Bir filtre kullanıyormuş. Filtre nedir diyor şimdi de.
Is a filter? Well, a filter is a matrix, and it acts like a mask. When you place the filter over part of an image, it creates a window or a neighborhood around the pixel. To apply a filter, you perform some operation on that window. For example, a linear filter performs a weighted average. So you multiply the values in the filter and the image
Şunu söyledi. Filtre nedir demişti. Bu filtre bir matrixmiş aslında. Ve bir maske gibi davranan bir matrixmiş bu. Bu filtreyi de bir pikselin üstüne uyguladığımızda onun komşu piksellerine ulaşarak bir pencere oluştuğunu söylüyor.
and add the result. This gives you a single value that you can think of as the new filtered value for that pixel. Then move the filter over to the next pixel and repeat.
Bu pencereyle bazı işlemler yapabiliyormuşuz. Operations yapabiliyormuşuz. Bunun için de piksellerin komşularının ortalamasına bakıyormuşuz. Ve ortadaki değere başka bir değer atayabiliyormuşuz. Bu şekilde başka değer atadığımızda gürültüyü engellemiş olacağız.
Applying the filter to every pixel gives you a new filtered image. Operations like this are sometimes called sliding window operations. Different filters have different purposes, determined
Ve bunu da tüm görsellere uygulayarak tek tek yana kaydırarak devam ettiriyormuşuz. Buna da kayan pencere işlemleri.
by the values in the filter matrix. For example, this filter replaces each pixel with the average of itself and the 8 pixels around it. It's good for blurring edges and removing noise. Well, that sounds useful. In this next activity, you'll learn how to create and apply this filter in MATLAB.
Bu şekilde bitti video. 10 dakikaya gelmek üzere. O yüzden diğer modülü diğer videoya geçeceğim. Evet, kaldığım yerden devam ediyorum. En son 4.2'nin ilk kısmını yapmıştım. Şimdi 4.2'nin son kısmındayız. Remove noise from an image, yani bir image'den gürültünün kaldırılması adlı bölümdeyiz. Burada şunu diyor bize. Düşük ışıkta çekilen bir resmin, yani düşük parlaklıktaki bir resmi iyileştirmek için dijital kamera sensörünün ışık hassasiyetini arttırabilirsiniz. Birçok modern dijital kamera, cep telefonu kameraları dahil, loş ışıkta ISO mu, ISO mu? Onu otomatik olarak arttırır. Ancak hassasiyetteki bu artış sensör tarafından alınan gürültüyü arttırarak görüntünün grenli, yani grainy, grenli diye geçiyor, kalmasına neden olur. Yani soldaki gibi, şuradaki gibi olmasına neden olur diyor. Şimdi task'a geçelim. İlk task'ta ne diyor bize? Düşük ışıkta çekilen görüntüler, görüntüyü yakalamak için gereken kamera hassasiyetinin artırılması nedeniyle sıklıkla gürültülü hale gelir. Bu gürültü ikileştirilmiş görüntüdeki bölgeleri kirleterek faturanın tanımlanmasına müdahale edebilir. Yani onu engelleyebilir tanımlanmasını makbuzun. Bu gürültünün ikili görüntü üzerindeki etkisini azaltmak için ne diyor? Görüntüyü bir ortalama filtre ile ön işleme tabi tutabilirsiniz diyor. Use the f-special function to create an n by n averaging filter. N'e n bir ortalama filtresi oluşturmak için f-special diye bir fonksiyon varmış. Bizden de ne istiyor? 3'e 3'lük bir ortalama filtresi. 3 by 3 demiş. Averaging filter and store the result in H. H'de saklamamızı istemiş. Yapalım. H eşittir. F-special diye bir fonksiyon varmış. Average diyorum. Average 3'e 3'lük dediği için de 3 diyorum. Bakalım, submit diyelim. Evet, 3'e 3'lük bir şey oluşturdu. Doğru. Diğer task'a geçelim. Burada ne diyor? Imfilter fonksiyonunu kullanarak bir görüntüyü F filtresi uygulayabilirsiniz diyor. Apply the filter H to the grayscale image. Ne diyor? H filtresini gri tonlamalı görüntü GS'ye uygulayın. Sonucu da GS Smooth at. Filtre kısmı ikinci kısım. Yani şuradan anladığım kadarıyla. Filter F diyordu. F buradaydı.
Doğru. Task 3'e geldim. Ne diyor? Now that you have filtered the image, you can binarize it. Did the filter reduce the amount of noise in the binary image? Artık görüntüyü filtrelediğimize göre ikili hale getirebiliriz. Filtre ikili görüntüdeki gürültü miktarını azalttı mı? Azalttı mı diyor. Yani buna bakarak mı yapacağız? Onu tam anlayamadım. Parazit azalmış gibi durmuyor açıkçası ama. Bizden ne istiyor? Create a binary image from GS Smooth. From using imbinarize kullanacakmışız. Adaptive, foreground, polarized, dark. Bunları zaten daha önce yapmıştık. Şunun aynısı. Direkt alalım hatta. Ama tabi isimler değişik. Burası BW Smooth olacakmış. Adaptive, dark, tamam. Başka ne diyor? Store the result in BW Smooth and display it. Bunu okuyacağız bir de. Imshow'la okuyorduk. Bakalım. Does BW Smooth contain the binarized image? Nereye yanlış yaptık? Şurayı tabii ki de. GS Smooth dememiz lazımdı. Tekrar deneyelim. <clears throat> Doğru. Ne değişti burada? Çok anlayamadım. Next diyelim. Burada ne dediğini anlamak için çeviriyi kullanacağım. Yakından bakarsanız filtrelemenin ikili görüntü kenarlarının bazı kısımlarını küçük, istenmeyen koyu bir çerçeve oluşturduğunu görebilirsiniz. Bunun nedeni imfilter'ın varsayılan ayarının görüntünün dışındaki pikselleri sıfır ayarlamasıdır. Bu davranışı ayarlamak için çoğalt yani replicate seçeneğini kullanın.
Replicate seçeneği sıfırlar yerine görüntünün dışındaki pikseller için görüntü sınırındaki piksel yoğunluğu değerini kullanır. Bizden ne istiyor? Apply the filter H to the grayscale image GS as you did in task 2. İkinci task'ta yaptığımız gibi şöyle. But use replicate. Replicate kullanacağız bu sefer. Bunu alalım direkt. Imfilter GS H, bir de replicate ekleyeceğiz. <clears throat> Task 5'e geldim. Ne diyor burada? Because you used the replicate option, the filtered image should no longer contain an artificial border. Replicate seçeneği kullandığınız için filtrelenen görüntünün artık yapay kenarlık içermemesi gerekir. Yeni bir ikili görüntüsü oluşturmak için imbinarize fonksiyonunu kullanın. Border diyor, kalktı mı? Binarize GS smooth as you did in task 3 and store the result in BW smooth, display BW smooth. Şurada yaptığımızın aynısını yapacakmışız. Bir de display dediği için ikisini birden alalım. Evet, böyle bir çıktı verdi.